Merhaba canlarım. Ben İsmail Hoca. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin konularını işlemeye devam ediyoruz. Derse böyle bir resimle başlamak istedim. Değerli arkadaşlar, öğrencilerim, gördüğünüz bu amblem size bir şey hatırlatıyordur umarım. Bu bir logo ve bir siyasi partinin logosu. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde bir siyasi parti olarak faaliyet yürüten bir partinin logosu, daha doğrusu amblemi, hepinizin de bildiği üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin amblemi. Peki niye gösteriyorum bunu? Dikkat ettiğiniz üzere burada 6 tane ok var. Bu 6 ok şimdi işleyeceğimiz konuyla birebir ilgilidir. Çünkü buradaki her bir ok Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini ifade eder. Kaç tane ok olduğunu sayacak olursak 6 tane ok olduğunu görürüz. Bu da şu anlama geliyor. Mustafa Kemal'in 6 tane ilkesi var. Peki CHP ile Mustafa Kemal'in ne ilgisi var? Mustafa Kemal Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusudur. Partinin ilk ismi Müdafaa Hukuk Grubu'dur. Daha sonrasında Halk Fırkası olarak isim değişecektir. Daha sonra Cumhuriyet Halk Fırkası olarak isim değiştirecektir ve günümüzde CHP olarak ismini devam ettirecektir. Şimdi Atatürk'ün bu ilkeleri neler? Onları birlikte görelim. Dersin detayına inmeden önce değerli arkadaşlarım, öncelikle ders videolarından yararlanmış olduğum değerli hocam Erkan İsanmaz hocama teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü burada bir emek var. Bu emeği kullanırken kendi rızasını almadan kullanmamız doğru olmazdı. Ahlaki olmazdı. Kendisinden rızasını da alarak dersimizi daha iyi anlatabilmek adına kendi slaytlarını kullanacağız. Tekraren kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, ünitemizin adı Atatürkçülük ve Çağdaşlaşan Türkiye. Atatürkçülük nedir? Çağdaş nedir? Türkiye zaten ülkemizin ismi ve ilk konu başlığı Atatürk ilkeleri. Şimdi Atatürkçülük arkadaşlar bir düşünce sistemidir. Mustafa Kemal'in bir düşünce sistemidir. Bu düşünce sistemine göre bağımsız ve çağdaş bir ülkeyi hayal ettiğini görürüz ve bunun için çalışmalar yaptığını görürüz. Her alanda çağdaş. Çağdaş demek ise çağın gereklerine ayak uydurmak. Yani 21. yüzyılda teknoloji çağında biz yaşıyorsak teknolojik ürünlere ayak uydurmamız lazım. Halen 21. yüzyılda işte bir akrabamızla iletişime geçerken herhalde dumanı kullanıp iletişime geçmiyoruzdur. Telefonu kullanıyoruz, interneti kullanıyoruz. Çağın gereklerine ayak uydurmaktır çağdaş.
Kelime köküne baktığımızda çağ arkadaşlar bir zaman demek. Daş ise aynı anlama geliyor. Aynı çağda yaşayan insanlara çağdaş deriz biz. Kelime kökü olarak mesela şöyle de deriz aynı zamanda aynı ismi, aynı adı paylaşanlara nasıl ki adaş diyorsak aynı çağda yaşayanlara ise çağdaş diyoruz. Ve başlayalım. Atatürkçülük nedir? Mustafa Kemal'in akıl ve bilimi. Bakın burası çok önemli. Akıl ve bilimi Mustafa Kemal çok önemsiyor. Buraya dikkat edelim. Akıl ve bilim öncülüğünde devletin hem devletin hem de toplumun çağdaşlaşması için, yani çağın gereklerine ayak uydurması için bu amaçla siyasi, ekonomik, toplumsal alanlardaki düşüncelerine Atatürkçülük denilmektedir. Şimdi amaç kelimesinin eş anlamları inkılap tarihi testlerinde karşımıza çıkıyor. Bunlar neler? Amaç kelimesinin eş anlamlısı gaye, ülkü, emel, hedef. Bunlar amaç kelimesinin eş anlamlarıdır değerli arkadaşlar. Ekonomik sözcüğünün de eş anlamlı kelimeleri var. Burada not alalım. İktisadi ya da mali. Mali ya da iktisadi. Karşımıza çıkarsa yabancılık çekmemek adına bunları da ifade etmiş olayım. Atatürkçülük, Atatürk'ün ilke ve inkılaplarından oluşur. İnkılap neydi? Dersimizin ismi öncelikle. İnkılap demek köklü yenilik demektir. Yani eskiyi atıp yerine yenisini getirmektir. Ve Mustafa Kemal'in ilkelerini göreceğiz. Kurallar. Ya şimdi bir savaştan çıkmışsın, Kurtuluş Savaşı'ndan çıkmışsın, düşmanı ülkenden atmışsın. Bir daha eski kötü günlere dönmemek için toplumun kabul edeceği, savunacağı bazı kurallar olması gerekiyor. Kural kelimesinin eş anlamlısı da ilke ve Mustafa Kemal bazı ilkeler sıralar. Cumhuriyetçilik. Cumhuriyetçiliğin özünde şu var. Diyor ki bizim bu kadar kötüye gitmemizin sebebi devleti tek kişi yönetiyordu. Tek kişi yönetimde söz sahibiydi. Yani kişi egemenliği söz konusuydu. Madem biz bundan ızdırap çektik, sorun yaşadık, o zaman tek kişi değil artık ulus yani millet yönetimde söz sahibi olmalıdır. Ki cumhuriyetçilik kelimesine baktığımız zaman burada cumhur halk demektir. Halkın yönetimde söz sahibi olması gerekiyor. Biz eski kötü günleri yaşamak istemiyorsak o zaman halk yönetimde söz sahibi olmalıdır. Yeni bir şey. İkinci bir ilkemiz milliyetçilik. Milliyetçilik arkadaşlar milletini sevme, milletini yüceltme düşüncesidir.
Bunu detaylıca işleyeceğiz. Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı'nda ilk yürürlüğe koyduğu, uygulamaya koyduğu ilke milliyetçiliktir. Çünkü milliyetçilik konusunu işlerken kavram kelimelerden bahsedeceğiz, anahtar kelimelerden bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki milliyetçiliğin bir anahtarı kelimesi de bağımsızlıktır, özgürlüktür, hürriyettir. Ki bu üç kelime de eş anlamlıdır ve istiklaldir. İstiklal de özgürlüğün, hürriyetin ya da bağımsızlığın diğer bir ifade ediliş biçimidir. Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı'nda ilk amacı nedir? Bağımsızlık. Bağımsızlık da milliyetçiliğin anahtar kelimesi olduğuna göre Mustafa Kemal'in ilk hedeflediği ilke milliyetçiliktir değerli arkadaşlarım. Halkçılık, halkını sevmek, halkını devletin korumasıdır değerli arkadaşlarım. Halkçılığı daha çok biz eşitlik kavramıyla bağdaştıracağız. Nasıl mı? Tabii ki konu geldiği zaman, yeri geldiği zaman detaylı bir şekilde anlatacağız. Laiklik, ya diyor ki bizim kötü gidişatımızın bir sebebi de din ve devlet işleri iç içe girmişti. Din ve devlet işleri o zaman birbirinden ayrı olmalıdır. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olmasını isteyen şey nedir? Laikliktir. Tanım da zaten o. Laikliğin tanımı din ve devlet işlerinin birbirinden ayrı olması demektir. Devletçilik. Şimdi devletçilik şudur arkadaşlar. Devletçiliği görünce aklınıza direkt para gelecek. Ekonomi gelecek. Ekonomik yatırımların devlet eliyle yapılmasıdır. Çünkü ülke yeni savaştan çıkmış, vatandaşın yatırım yapabileceği gücü yok. Mustafa Kemal de diyor ki vatandaş kendisini toparlayana kadar ekonomik yatırımları devlet olarak biz yapalım diyor. Devletçiliğin temel gayesi yani amacı bu. Ve inkılapçılık. İnkılapçılık kelime kökü inkılap, yenilik. Eğer çağdaşlaşmak istiyorsak ki Mustafa Kemal'in değindiği şeylerden birisi de budur. Biz niye geride kaldık Osmanlı olarak? Çağın gereklerine ayak uyduramadık, yani inkılap yapamadık, yani yenilik yapamadık. Eğer geride kalmak istemiyorsak yenilikler yapacağız. Bütün ilkelere baktığınız zaman aslında, bütün ilkeler doğrultusunda yapılan yeniliklere baktığınız zaman aslında inkılapçılık ile ilgilidir. Konu detayına inmeden önce şunu söylemekte yarar var. Bir olay sadece bir ilkeyle ilgili olmayabilir. Birden fazla ilkeyle ilgili olabilir. Mesela diyeceğim ki saltanatın kaldırılması hem cumhuriyetçilikle ilgisi var hem de laiklikle ilgisi var. Halifeliğin kaldırılması hem cumhuriyetçilikle ilgisi var hem laiklikle ilgisi var. Nasıl mı? Tabii ki konuya geniş giriş yaptığımız zaman daha iyi bir şekilde ifade edeceğiz.
Ve hepsi birbirini tamamlar. Yani birbirinden bağımsız değildir. Bir elbise, bir takım elbise giydiğinizi düşünün. Kombine ediyoruz ya, birbirine uyumlu olsun diye. Bu ilkeler de birbiriyle uyumludur. Birbirinden bağımsız değildir. Yani biri Şam deyip biri Halep demiyor. Birbiriyle muhakkak bağlantısı var. Ve Mustafa Kemal'in bu altı ilkesi herkes tarafından bir bağlayıcılığı olsun diye anayasamıza ekleniyor. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğu günden bugüne kadar toplamda 4 tane anayasa yapmıştır. Bunlar neler? Şöyle yazayım. 1921 Anayasası, diğer ismiyle Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. 1924 Anayasası, tabi klavyeyle, pardon fareyle yazdığım için çok düzgün olmuyor. 1961 Anayasası, 1961 Anayasası ve bugün günümüzde kullandığımız 1982 Anayasası. Tabi bu iki anayasayı biz dersimizde, İnkılap Tarihi dersinde görmeyeceğiz. Çünkü Mustafa Kemal'in yaşamış olduğu dönem şu iki anayasa dönemindedir. Hocam bunu niye söylediniz bize? Şundan dolayı, ilkeler ne zaman anayasaya eklemiş? 1937 yılında. O zaman hangi anayasa eklemiş olabilir? 37 yılı 1924 anayasasından sonraki bir tarih olduğu için bu anayasamıza eklenmiştir. Devam ediyoruz. İlk ilkemiz Cumhuriyetçilik değerli arkadaşlar. Resme bakmanızı rica edeceğim. Şurada bir vatandaş görüyorsunuz. Şurada bir vatandaş görüyorsunuz. Sıra halindeler ve burada sandık görüyorsunuz. Vatandaşın elinde bir tane pusula var, bir kağıt var. Üzerinde oy yazıyor. Ve bu kullandığı oylarla biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne birilerini gönderiyoruz. Kimleri gönderiyoruz? Türkiye'de 2021 yılı itibariyle 84 milyon insan var. 84 milyon insan aynı anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendisini yönetemez. Dolayısıyla bizi temsilen biz birilerini seçeriz. Bakın seçeriz diyorum. Onlar gider bizim adımıza 84 milyon insan adına bizleri yönetirler. Seçim yaparak bizi yönetecek olan kişileri biz seçiyoruz. O zaman bu adamı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletvekili olarak gönderme gücü kimdedir? Bizdedir. Biz o gücümüzü neyle gösteririz? Kullanacağımız oylarla. Biz kimiz? Milletiz. Yani diğer eş anlamlısı ulus. Milletin kararı ile Yöneticiler seçilir ve bu seçilen kişiler bizleri yönetir. Biz bu tabloya milli egemenlik de deriz. Milli millet demek, egemenlik söz sahibi olmak demek. Bakın biz bu adamı buraya göndermede söz sahibiz çünkü kullandığımız oylar etkili. Millet egemendir. Millet söz sahibidir gördüğünüz bu tabloda. Niye milli egemenliğe bu kadar değindim? Çünkü milli egemenlik ve milli bağımsızlığı birbirinden ayırt edemiyor bazı arkadaşlarımız. Onun için de milli egemenlik ve milli bağımsızlıkla ilgili de daha sonra bir video çekeceğim. Bakalım cumhuriyetçilik neymiş? Daha önce de söyledim. Cumhuriyetçilik kelime kökü cumhur ki cumhur halk demek. Devletin yönetim şeklinin, buraya bir duralım. Devletin yönetim şekli. Yönetim şeklinin başka bir kelime karşılığı da şudur değerli Z kuşağı dostum Bay Jacob. Buraya bak. Rejim. Rejim demek yönetim biçimi, yönetim şekli demek. Evet, rejim aynı zamanda kilolu bir arkadaşımızın zayıflamak için göstermiş olduğu çaba olabilir ama inkılap tarihi dersinde yönetim şekli demek. Yani rejim kelimesini sorularda gördüğünüz zaman amanın rejim neydi diye şok olmayın. Evet, devletin yönetim şeklinin cumhuriyet olmasını, yani halkın yönetimde söz sahibi olmasını, cumhuriyeti koruma, yüceltme ve yaşatma fikrine cumhuriyetçilik denilir. Yani cumhuriyetçilik bu tablodur. Bizi yönetecek kişileri bizim oylarımızın belirlemesidir. Halkın yönetimde söz sahibi olması, egemen olması. Halkın diğer ifadesi millet, diğer ifadesi ulustur. Devam ediyoruz. Egemenlik bir kişi ya da zümreye değil, halka aittir. Egemenlik bir kişi ya da zümreye değil, kime aitmiş? Halka aitmiş. Çünkü Osmanlı'da egemenlik, devleti yönetme yetkisi sadece bir kişideydi. Ama burada artık bir kişi değil, halk yönetimde söz sahibi. Çok kişi yani. Zümre ne demek? Zümre grup demek, topluluk demek. Topluluk. İnşallah videomun bu kısmını ilk olarak açmamışsındır. Bu hoca bize okuma yazma öğretiyor diye bir yorum yapmazsın. Topluluk demek, zümre demek. Devleti yönetme yetkisi diyor bir kişi, yani padişaha ya da zenginlere, zengin olan bir topluluğa değil, halka aittir. Halk seçimlerde gördüğünüz bu resimde bu hakkını kullanır.
Evet. Cumhuriyet'in bize sağladığı katkılar, faydalar neler? Bu görmüş olduğunuz yer arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'dadır. Mustafa Kemal öncülüğünde açılmıştır. Bugünkü hali bu ve burada bir yazı görüyorsunuz. Egemenlik kayıtsız, şartsız kiminmiş? Milletinmiş, halkınmış, tek kişinin değilmiş. Egemenlik söz sahibi olmak demek. Halka ait. Bakın burada 600 tane milletvekili var. Ve bu 600 milletvekili halkın adına halkı yönetir. Burada arkadaşlar tek bir parti yoktur. Birden fazla parti vardır. 2021 Türkiye Cumhuriyeti'nde konuşacak olursak AKP'si vardır, MHP'si vardır, CHP'si vardır, HDP'si vardır, İYİ Partisi vardır. Birden fazla parti vardır. Hocam birden fazla partinin bize faydası ne? Bir olaya tek gözle baktığınız zaman, yani kaba bir tabirle at gözlüğüyle bakarsak, geniş çerçeveyle bakmazsak güzellikleri görmeyebiliriz. Türkiye'de 84 milyon insan yaşıyor ve bu 84 milyon insan da aynı görüşte olmayacağına göre bu geri kalan kısımdaki insanların da haklarının olduğunu düşünürsek bunların da haklarının temsil edilmesi gerekiyor. Bunların da söz sahibi olması gerekiyor. O yüzden 84 milyon insan, farklı görüşteki insanlar kendi düşüncesindeki insanları seçerler, meclise gönderirler. Meclisteki bu milletvekilleri ise bizim adımıza kararlar alırlar. Yönetme yetkisi yani egemenlik kime geçmiş? Halka, yani millete, yani ulusa. Demek egemenlik neymiş? Yönetme yetkisi ya da bir konuda söz sahibi olma. Vatandaşlar devletin yönetiminde eşit şekilde söz sahibi olma imkanı bulmuş. Hocam nasıl yani eşit şekilde? Şöyle bak, burada A görüşünde bir parti var. Burada B görüşü, burası C görüşü, burası D görüşü, burası E görüşü. Yani farklı görüşteki insanlar meclise girebiliyor mu? Evet. Demek ki herkes eşit. Ama saltanatta öyle değil. Sadece Osmanlı Hanedanı ailesi yönetimde söz sahibi oluyordu. Bu da şunu gösterir. Eşitlik yoktu önceden. Türk toplumunun gelişmesini ve çağdaşlaşmasını sağlamıştır. Yani <clears throat> yönetimde sadece bir ailenin söz sahibi olduğunu düşünürseniz geri kalan kesim, geri kalan topluluk diyecek ki madem öyle kardeşim ben çalışmıyorum. Niye çalışayım? Niye ülkenin gelişmesine katkı sunayım? Ne de olsa ben hep alt tabakada kalacağım. Bana insan muamelesi yapmayacaklar. Dolayısıyla toplumun gelişmesini, çağa ayak uydurmasını sağlayacak adım atmazlar. Ama Cumhuriyet'te öyle değil. Herkes söz sahibi olabiliyor. Ülke hepimizin ülkesi ve bunu iyi bir yere taşımak için çaba sarf ederiz.
Peki hocam, bana denemede ya da soru bankasında <clears throat> soru geldi. Uzun da paragraflar var malumunuz yeni nesil yani beceri temelli sorularda. Ben paragrafa baktığım zaman bana böyle göz kırpacak olan anahtar kelimeler var mı? Yani şu kelimeye baktığım zaman bana cumhuriyetçiliği verecek olan kelime ve kavramlar var mı? Ben de sana tabii ki de var derim dostum. Neler bunlar? Milli egemenlik. Az önce konuştuk. Egemenlik yönetimde söz sahibi olmak. Kim yönetimde söz sahibiymiş? Millet. Tamam mı? Tek kişi değil yani. Milli egemenlik. Peki milli egemenlik olmazsa öğretmenim, ulusal egemenlik olsa olabilir mi yine? Ben de sana tabii ki şekerim olabilir derim. Ha milli egemenlik, ha ulusal egemenlik aynı şey. <clears throat> Milli irade. Öğretmenim şimdi siz burada ulusal dediniz. Burada da ulusal yasak, acaba ulusal irade diye bir kelime olur mu? Ben de sana tabii ki tatlım olabilir diyeceğim. Ha milli irade ha ulusal irade. Tamam, milliyi anladık, ulusal anladık. İrade ne demek? Din kültürü dersinde görmüşsündür. İrade tercih yapabilme yetkisidir. Milletin tercihi, milletin seçimi demek. Millet A partisinde seçebilir, millet B partisinde seçebilir, özgürdür. Milli irade de cumhuriyetçiliğin bir anahtar kelimesidir. Punçik öğrenci. Seçme ve seçilme. Şimdi değerli dostum, cumhuriyetçilikte seçme ve seçilme vardır. Eğer yöneticiler damdan düşer gibi meclise girip bizi yönetirlerse biz cumhuriyetçilikten bahsedemeyiz. Biz onları seçme hakkına sahip olacağız ve eğer aday olmak istersek seçilme hakkına da sahip olmalıyız. Seçme ve seçilme kelimesini görünce de amanın burada bana cumhuriyetçilikten bahsediyor dememiz lazım. Ve çok partili hayat. Bak şekerim, az önce sana demiştim. Tek bir parti olursa olmaz. Gökkuşağını güzel yapan nedir? Farklı renklerin olmasıdır. Türkiye'de 84 milyon insan yaşıyor ve her biri aynı görüşte değil. Bu sebeple birden fazla partinin olması gerekir. Çok partili hayat. Mustafa Kemal'in hayattayken görmek istediği ama görmeye ömrünün yetmediği bir olaydır çok partili hayat. Çünkü çok partili hayatta Türkiye Cumhuriyeti 1946 yılında geçiş yapar. Ama Mustafa Kemal 1938 yılında vefat etmiştir. Siyasi partiler. Tabii ki tek bir partinin olması yeterli değil. Siyasi partiler olmalıdır. A partisi, B partisi, C partisi gibi. Demokrasi olmazsa olmazımızdır. Yani demokrasi neydi? Halkın kendi yöneticilerini kendisini seçmesidir. Cumhuriyetçilikle demokrasi amcaoğulları gibidir, kuzendirler. Bunun olduğu yerde bu vardır, bunun olduğu yerde bu vardır.
Yani dondurma baklava gibi düşün. Olmazsa olmaz. Çoğunluğun görüşü. Hocam ne demek çoğunluğun görüşü? Şimdi bir daha Osmanlı'ya git. Kimin görüşü? Önemli tek kişinin. Ama Cumhuriyetçilikte öyle mi? Hayır. Halkın yani çoğunluğun görüşü önemlidir. Yönetim şekli kelimesi eğer paragrafta geçiyorsa bil ki Cumhuriyetçilikten bahsediyordur. Yönetim Cumhuriyet. Bizim yönetim biçimimiz Cumhuriyet olduğuna göre yönetim şekli kelimesini gördüğümüz zaman bilin ki Cumhuriyetçilikten bahsediyor. Ve son olarak kadınlarımıza, analarımıza, bacılarımıza, yengelerimize, teyzelerimize, halalarımıza, ablalarımıza seçme ve seçilme hakkının verilmesi de Cumhuriyetçilikle ilgili. Çünkü kadınlar da yönetimde söz sahibi olmaya başlıyor şekerlerim. İyi ama Cumhuriyetçilik ilkesine göre nasıl yenilikler yapıldı bir bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla ne oldu? Halk yönetime katılmaya başladı. Nasıl hocam? Şöyle tatlım. Halk Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidecek olan vekilleri seçti. Bu vekilleri seçme ile devleti yönetmeye katılma hakkı kazandı. Bu sebeple meclisin açılması cumhuriyetçilikle ilgilidir. Saltanatın kaldırması dostum tek kişi yönetimde söz sahibiydi. Biz adam asmacı oyunun